Selame arklar. Bugün yapacağım. İlk önce taşa ihtiyacımız lazım olacak, sonra neler neler. Dün kazdıkım demirlerle set falan yapayım. Yaptıkıma göre de haydi taş kazmaya gidem. Dışarı çıkar çıkmaz bunlar ne? Yine başımın belası. Da gelmez belki. Has yine mi? Evime inş zarar gelmez. Oh gelmedi. Orayı da kapattıkıma madene rahat gidebilirim. Madende kazacağım yer bura olacak. Kazmam kırıldı, gideceğim. Geldim. Bu arada için çok çok taş gerekli olacak. Şuraya da gereksiz eşyalarımı koyayım. Neyse, gereksiz eşyalarımı koyduktan sonra demir kazmamı yapayım. Ölüp geldim. Acaba bu farmıma bu kadar taş yeter mi? Neyse, farmım için gerekli malzemeleri yapayım. Farmım için demir yetmiyor. Neyse, demir kasıp geleyim. Bence bu kadar demir yeter. Bu fırın yapıp ısıtayım. Ben fırın yaparken bu iskelede gelmiş geris. Neyse, öldüreyim bari. Neyse, uzatmadan demirlerimizin pişmesini bekleyelim.
Demirlerim yetiyormuş. O zaman fırını da kırıp gidem. Akşam da olmuş, yatayım. Neyse, şu demirlerimi de alayım, odun kırayım. Neyse, ben bu için bambuyu çok çok uzaktan bulurum. Has kaydı almamışım arkadaşlar, şimdi kızarsınız ama almamışım işte. Sonunda ihtiyacın olan her şeyi yaptım, şimdi nerede yapacakımı bulacağım. Buraya yapacağım. Bunun için o demirleri 15 dakikadır aradım, sir çoku yeri hızlandırılmış bu şekilde göreceksiniz. Neyse, yapmaya devam. Şimdi her yerden 22 blok yükseleceğim. Kova yapacağım. Yavaş düşeyim diye. 3 blok yanlış çıkmasın. Oh, bitti. Şimdi yanlara 8 gidiyoruz. Yanlara 8 gittikten sonra yine de benim gidiyorsunuz. Bu arada bunun üstünden de gidiyorsunuz. Sonra çevreliyorsunuz. Bir yukarı gidiyorsunuz. Çıktıktan sonra yanları bitiştiriyoruz. Taşım bitti, taş kasıp geleceğim. Bu videoda hem farmın her şeyini verdim, abone olup like atarsanız çok sevinirim.
Neyse bu kadar taş yeter artık. Bu arada kodla kendimi yazıp öldürüyorum, bir yolunu bulamıyorum, bu yüzden sorry. Neyse farmımızın 2 bilik yükseltiyoruz. 2 yükselttikten sonra yukarıdan kapatıyoruz. Ben yine taş kasıp geleyim. Taş kasıp geldim yine. Taş kasıp yine geldim, bu sefer kayda almadım sıkılır senenize diye. Yukarıları aydınlatacağım. Moblar yukarıda değil altta doğsunlar. Aktar diğerleri de kolay yer yaparsınız. Şimdiden doğmaya başladılar. Az kalsın ölüyordum. Neyse odun kastım falan filan, sınırsız su kaynakı da yaptım. Tuzak kapıları mobların görüp onun üstüne gidin düşmesi. O suyu da kenarlara koymamın sebebi de gördüğü tuzak kapılarına gidin düşüp ondan sonra onu aşağı itip yarım kalp kalmasına salar. Ve benim de o mobların düşen ok, barut, çürük et gibi şeylerden yararlanırım de düşüyor bu arada. Buraları hızlandırmayacağım. Ben böyle videolar için sadece 1 saat 2 saat uğraşıyorum, sen abone olmanı, like atmanı bu yüzden istiyorum, bari 10 abone olalım. Anada izleyici sayım da çok az. Bitirebilsem bu farmı çok çok güzel olur. Neredeyse çok az kaldı. Dur orayı kapatayım. Ben bu videonu sizler için yapıyorum, sizler olmasanız ben bir şey olmam. Bu şu kaynakları da bozulmuş sanki.
Son bura kaldı. Olacak. Hayas. Neyse bitiyor, az kaldı. Bu şu bug'ını bilen varsa desin düzelteyim. Çok uğraşıyorum ya. Diğerini de alacağım. Acaba düzelecek mi? Yok, bunu düzelecek falan yok. Has yine öldüm. Evimin orasını tamir edeyim bari. Orayı kestim, şimdi yine yukarı çıkıyoruz. Af kalma yeri yapacağım. Şimdi sıra bambularda. Aldım. Koy koy. Şimdi yukarı çıkıp af kalma yerini yapacağım. İlk önce şunları kırayım. Amma da çıkıyor. Neyse arkalar bebe.